Kızım.
<laughs> Baba, Cumali amca. Çok komik olmuşsunuz ama böyle ya, çok tatlı olmuşsunuz.
Cumali'yi uzaydan çağırdılar. Az sonra gideceğim.
Yalnız ben seni almadan Ay'a da gitmem Mars'a daha.
He, zaten uzaya da iki tane Antepli astronot lazım. Sen nasılsın kızım?
İyiyim babacığım, çok iyiyim. Siz nasıl izin aldınız?
Senin bu sulu göz baban var ya, yerlere attı kendini, yerlere ağladı ağladı. Kızımı görmeden gitmem bir yere, kalkmam buradan diye.
Vallahi öyle dedim. Yalvardım millete neredeyse.
Ya Melek, sizin için daha nelere katlanacak biz böyle?
Cumali amca öyle deme ne olursun, mahcup oluyorum.
Bak, bana artık amca demeyeceksin. Baba diyeceksin.
Bu ne?
Aç bak bakalım neymiş. Halil de gelsin hele. Yüzüklerinizi takacak. Ha Seyit Ali.
<laughs> Daha ucuz vallahi.